Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yine dersimizin bu kısmında Orhan Gazi dönemine devam ediyoruz. Evet, biraz önceki dersimizde yine Süleyman Paşa fetihlerinden bahsetmiştik. Şöyle bir hatırlatacak olursak 1341'de Bizans İmparatoru Andronikos, 3. Andronikos ölünce yerine küçük yaştaki oğlu Ioannis'i varis olarak bırakmıştı. Ioannis'e vekalet etmekle de Kantakuzen görevlendirilmişti. Ancak Kantakuzen küçük Ioannis'i bertaraf etti ve Osmanlı, Bizans tahtına çıktı. Daha sonra muhalifleri Kantakuzen'den tahtı almak istediler. O da Orhan Bey'den yardım istedi. Orhan Bey oğlu Süleyman Paşa'yı yardıma gönderdi ve Osmanlı kuvvetleri Kantakuzen'in tahta kalmasını sağladılar. Ve bu şekilde Rumeli'ye geçtiler. Rumeli'yi tanıdılar, gördüler. Daha sonra Süleyman Paşa Çanakkale Boğazı üzerinden geçerek Çimpe Kalesi'ni fethetti. Burayı üs olarak kullandı. Bolayır'ı üs yaptı ve Rumeli fetihlerine devam etti. Kısa sürede Rumeli'nin pek çok yerini fethetti. Tekirdağ, İpsala, Bolayır, Malkara, Keşan gibi yerleri fethettiler. Daha sonra Süleyman Paşa bir askeri tatbikatta av olarak yazar Osmanlı tarihleri. Burada hayatını kaybetti. Daha sonra Rumeli fetihlerini kardeşi 1. Murat devraldı. Bir zaman sonra da 1. Murat Orhan Gazi vefat edince yerine 1. Murat geçti. Rumeli fetihleri böyle devam ederken Orhan Gazi oğlu 1. Murat'ı Bursa'ya, başkente çağırdı. 1. Murat Bursa'ya geldi. Hürmetle babasının elini öptü ve Murat'a derin derin bakan Orhan Gazi ona dedi ki, oğul biz artık yolun sonuna geldik dedi. Benden sonra devletin başına sen geçeceksin.
Görevin ağır, işin zor dedi. Tıpkı daha önceki Oğuz Kayı geleneğinde olduğu gibi devlet dedi ağır bir yüktür dedi ama bu yük aynı zamanda bir fırsatı da beraberinde getirir. Cenab-ı Hakk'ın davasına, İslam davasına hizmet etmek, insanlara hizmet etmek imkanını da tanır dedi. Bu yolda mücadele etmekten asla geri durma dedi. Ve bir süre sonra Orhan Gazi vefat etti. Yerine oğlu 1. Murat geçti arkadaşlar. 1. Murat tahta geçtiği zaman Ankara'daki ahiler isyan ettiler ve daha önce Osmanlı'ya katılan Ankara'yı ele geçirdiler. 1. Murat onlar üzerine yürüdü. Ankara'ya yürüdü. Ancak bu sırada Balkanlarda fetihler devam etmekteydi ve Orhan Gazi'nin vefat ettiğini, tahta 1. Murat'ın geçtiğini haber alan Avrupalılar da Rumeli'deki toprakları geri almak için Osmanlılar üzerine harekete geçtiler. Çünkü daha öncesinde Lala Şahin Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri Edirne'yi fethetmişti. Edirne'yi ele geçirmişti. Daha sonraki yıllarda Edirne Osmanlı'nın başkenti olacaktır. Osmanlı ilk başkenti Bursa'dır. İkinci başkenti Edirne'dir. Üçüncü ve son başkenti de İstanbul'dur arkadaşlar. 1453'te İstanbul'u fethedildikten sonra Osmanlı'nın başkenti olmuş ve Osmanlı yıkılıncaya kadar başkent olarak kalmıştır. İşte ünlü Fransız generali Napolyon Bonaparte'ın bir sözü vardır. Der ki eğer dünya tek bir devlet olsaydı hiç şüphesiz başkenti İstanbul olurdu demiştir. Tabii o öyle söylediği için İstanbul kıymetli bir şehir değil. İstanbul jeopolitik, stratejik, askeri, işte iki kıtayı birbirine bağlayan, önemli su yolları üzerinde bulunan, Asya ile Avrupa arasında, Orta Doğu ile Balkan ülkeleri Avrupa arasında bir geçiş noktasıdır, stratejik noktadadır. Ama tabii Napolyon da sonuçta bir askerdir, bir strateji uzmanıdır. Onun görüşü de bunu ortaya seren mahiyette bir söz olduğu için burada belirttik arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Daha sonra Balkan milletleri Edirne'yi geri almak için harekete geçiyorlar. Sazlıdere'de Osmanlı kuvvetleriyle karşılaşıyorlar. Osmanlı kuvvetleri mağlup ediyor Haçlıları ve arkasından Filibe ve Gümülcine alınıyor. Batı Trakya'da, bugün Yunanistan sınırlarında kalan Filibe, Gümülcine toprakları Osmanlı topraklarına katılıyor. Bugün dahi Filibe'de, Gümülcine'de, özellikle Gümülcine'de, İskeçe'de Türk nüfus çoğunluktadır Yunanistan'da arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Daha sonra Edirne başkent oldu fethedildikten sonra ve Haçlı orduları Edirne'yi geri almak, Filibe'yi geri almak için büyük bir kuvvet topladılar. Bu kuvvet 100 binin üzerinde bir kuvvetti. Bu kadar büyük kuvvetin geldiğini haber alan Lala Şahin Paşa 1. Murat'a haber verdi. 1. Murat Anadolu topraklarındaydı. Ankara meselesiyle uğraşmaktaydı. Bu kadar kısa sürede Balkanlara yetişmesi imkansızdı. Ama aynı zamanda Lala Şahin Paşa Hacı İlbey komutasında bir öncü kuvvetini Haçlıları izlemek üzere gönderdi. Bu kuvvetin görevi Haçlıların Meriç Nehri'ni atlamasını engellemekti ama Hacı İlbey Haçlı ordugahına yaklaştığında çoktan onlar Meriç Nehri'ni geçmişlerdi ve konaklamışlardı ama çok kalabalıktılar. Kendilerine çok güveniyorlardı. Edirne'nin fethini kesin gibi görüyorlardı. Bu yüzden akşam eğlenceler düzenlemişlerdi. Çoğu içkili durumdaydı. Bunu Avrupa tarihleri de yazar. Hacı İlbey bu durumu kaçırmak istemedi ve Lala Şahin Paşa'nın emrine aykırı olarak o gece bir baskın düzenledi ve 10 bin kişilik kuvvetiyle 100 bin kişilik Haçlı ordusunu kılıçtan geçirdi. Kurtulabilenler Meriç'in bataklıklarında boğuldular. Hacı İlbey farklı bir taktik uyguladı. Askerlerin ellerini iki meşale yakmalarını, mümkün olduğu kadar açılmalarını ve mümkün olduğu kadar fazla ses çıkarmalarını istedi ki çok kalabalık bir ordu geldiğini sanmaları için Haçlıların. Haçlılar da zaten öyle sandılar. Osmanlı ordusu yetişti. 1. Murat ve Haçlı ordugahını bastı zannettiler ve dünya tarihinin en büyük yenilgilerinden birini aldılar arkadaşlar. Sırp Sındığı da hala Avrupa'da bunun akisleri devam etmektedir. 90'da Bosna Savaşı'nda BM'nin güvenli bölge ilan ettiği Srebrenica Hollanda askerlerinden Sırplara teslim edildiği zaman Sırp lider Slobodan Milosevic demiştir ki bugün tarihi bir gündeyiz. Türklerden intikam alma zamanı geldi. Sırp sındığının intikamını alma zamanı geldi dedi. Bakın 1990'da o günleri hala arkadaşlar hatırlıyorlar. Bu da Avrupa'nın zihniyetini gözler önüne sermesi açısından önemli. Biz her zaman barıştan yana olacağız, yapıcı olacağız ama Avrupa'nın bu Düşüncelerini de hiçbir zaman arkadaşlar unutmayacağız. Tedbirli olacağız. Yani barışçı olacağız ama tedbiri de elden bırakmayacağız. Bunun için tarih önemlidir arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Arkasından 1391'de Çirmen Savaşı'yla Evranos Bey Haçlılara büyük bir mağlubiyet tattırdı. Kavala, Serez, Drama fethedildi. Arkasından Makedonya'daki Sırp prensleri, Bulgar kralı ve Bizans İmparatoru Osmanlı hakimiyetini tanıdı Çirmen'den sonra. Daha sonra Osmanlı'nın Balkanlarda izlediği Balkan siyaseti var. Fethedilen yerlere Anadolu'dan gelen Türkmen kitlelerini yerleştirdiler. Türkleştirdiler, İslamlaştırdılar, vatanlaştırdılar. Orada belli bir süre vergi almadılar. Çiftçilere ihtiyacı olan malzemeleri verdiler. Ev yapım malzemelerini verdiler. Balkanlardaki halka da adaletli davrandılar. Onlara inanç hürriyeti tanıdılar. Adil davrandılar. Bu da Osmanlı hakimiyetinin Balkanlarda yerleşmesini sağladı. Kaldı ki Ankara yenilgisinden sonra dahi Balkan toprakları Osmanlı adil olduğu için Osmanlı'dan kopmadılar. Yine arkadaşlar bu bahsettiğim savaşlar Sırpsındığı, Çirmen, 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve 2. Kosova harpleri Osmanlı'nın Balkanlarda kesin olarak yerleşmesini sağlamıştır. Nasıl ki Pasinler, Malazgirt, Miryakefalon Anadolu'nun Türk yurdu olduğunu, Türk vatanı olduğunu ortaya koyuyorsa bu bahsettiğim Sırpsındığı, Çirmen, 1. Kosova, Varna, 1. Kosova, Niğbolu, Varna ve 2. Kosova harpleri de Balkanların Türk İslam yurdu olduğunu kesinleştirmiştir arkadaşlar. Avrupalıların o tarihten sonra Türkleri Balkanlardan atma ümidi kalmamıştır. Bunu da bu şekilde söyledik arkadaşlar. Yine ne yapalım? Dersimizi Orhan Gazi'nin şahsiyetiyle alakalı arkadaşlar. Orhan Gazi gayretliydi, gaziydi. Pek çok yer fethetmişti. Halkına karşı merhametliydi. Hristiyanlara dahi iyi davranmaktaydı arkadaşlar. Avrupalı tarihçiler de der ki Orhan Bey'in bu özellikleri büyük bir devlet adamı özellikleriydi. Babası Orhan Osman Bey gibi tıpkı o da devletini büyüttü ve sağlam temellerini ne yaptı derler arkadaşlar? Attı derler. Orhan Gazi'ye de ne yapsın? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Yine mehterle son veriyoruz.
Diyoruz. Mehter vuruyor tarihin aksetmede yadı. Andık yine Fatih'le Süleyman Murad'ı. Köz sesleri sarsın bütün İstanbul'u yer yer. Geçsin önümüzden koca gazi ve şehitler. Türk ordusunun şan dolu bir satfetidir bu. Fethin, Mohaç'ın, Niğbolu'nun haşmetidir bu. Gülbank çekelim, cuş ile Allah diyelim her an. Kur'an'da zafer vaat ediyor Hazreti Yezdan. Delmiş Roma'nın kalbini mızrak gibi Hunlar. Göktürkler, Uygurlar, Oğuzlar, Peçenekler. Türk'ün yüce tarihine bin bir zafer ekler. Dünya atının nalları altında ezildi. Kaç Haçlı seferi göğsüne çarpınca kesildi. Bir gün gemiler, bir gün gemiler dağlara tırmandı denizden. Kudret ve zafer bizlere miras dedemizden.